Gene geldik buralara. Ne yapabiliriz? Holy shit. Shit. Ya arkadaş canlısı olacağız. Kamera olun. Bak şimdi tam bir kameraman olmuş. Kamera kilidi. He, bu shift lockmuş herhalde. Adamlar beni shift lock'tan yeniyor olabilir. Kaçma. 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 Niye kaçıyorsun? Annenizi. Ablacığım. Gel. Hop. Hayır. Allah. Allah. Kellemi aldı vallahi lan. Kellemi vallahi aldı. Lan burası yanıyor. Burayı kim yaktı? <laughs> Adı ne? <laughs> Allah rahmet eyle kardeşim. <laughs> Hop. Vur vur vur. Ağzına indirdim. Tamam, ağzına indirdim. Kaç. Öldüm. Kendini canlandır. Ya canlandıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim, üstüme atlıyorlar. Oraya bir bomba. Bak ablacığım, al şu bombayı, yürü git. Geç, ben bilmem atlıyorum. Gel. Alın, orası yanıyor. Orada savaşın siz. Mükemmel, orayı kapattık. Orada savaşacaklar onlar. Amına koduklarımın, ne yapıyorsunuz? Sanki Mortal Kombat'tayız abi. Zaten oyunun adı sanki şey. Mortal... Önümden geçiyor şerefsiz köpek. Bir de oyunda kamera falan uzaklaştırma yok ya. Oyunda kamera uzaklaştırma var mı lan? Varmış biraz. Per yapacağım bak. Bak kaçıyor. Nereye gidiyor çok merak ediyorum. Savaş ya. Zaten bu oyunda da hiç gizem gizem yok. Savaş sadece. Ya çok geri atmışım.
Kardeşim. Al. <laughs> Adamın kankileri geliyor, beni öldürüyor lan. Neyse, yeni silah alırım birazdan. Zaten kürekle vurmak ne demek abi? Gel. Ömer. Ne oldu koçum benim? Hay. Hay ben senin. Kendimi canlandırıyorum. Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun beni? <laughs> Ne oğlum? Neyse. Golf kulübü mü alacağım? Hı, alamıyoruz zaten. Aydınlattan Hammer alayım. Aynen, bunu aldım. Hammer aldım. Güzel. Aa, Hammer'la geldim lan. <laughs> Oy. Oy. Ayağımı yıktı. Ayağımı yıktı. Roblox'um var. Geliyor mu? Aferin koçum benim. Hop. Atlıyor. Atladı üstüme amına. Siz baba, pıs, ne yapıyorsunuz? Ağzınıza burnunu kırdıklarımın köpekleri. Köpek. Hayvan. Hayvan. Dur. Adam oğlum, biraz video saygınız olsun. Video kaç dakika? Oha, o kadar da değildir lan. Ben bir oltaya merhaba dedim. Ağzını kırdım mı? Ağzını kırdım mı? Adam ol. Adam ol. Gel. Allah senin belanı. Grenade atalım bir tane mesela. Orada güzel şeyler olmuyor gibi. O yüzden evet. Zaten oyunda yıkma mekaniği falan yok. Ya! Ya yapma. İki kişi öldürmüşüm. Güzel. Kardeşim sen ne yapıyorsun?
Neyse. Ben ne yaptım az önce? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Tamam. Arkadaşlar onu söylemeyin yoksa. <laughs> Allah bütün tuzakları açıkla. Şimdi dalış time. Dalış zamanı. Merhabalar. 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 Aha. Nil gel bakayım. Sen bir bitir. Güzel. Ay amına. Bu nasıl yer? Aha. Dur. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim. İşte bu gerçek kameraman. Gerçek kameraman. Lod olarak ne alabilirim? Güvenlik şeyi. Ama bunlar da pahalı biraz ya. Psikopatlık konusunda bir numarayız. Speedomer bak. Bak Ömer çok zorsun kardeşim benim. Neredeyim ben? <laughs> Bak abi. Tam bir yere geliyorum, tamam mı? Tam bir yere geldiğim zaman karmaşalık ortaya çıkıyor abim. Ben niye blok yaptım ki? Tamam, burası güzel bir fight. Amınıza koduklarımın. Amınıza koduk. Alın şuraya bir atom bombası. Of. Tamam. Oraya güzel bir katliam yaptık. Az. Alın şu bombayı. Gerçi Molotov'daydı o.
Yok abi, bunlar atomik bomba falan yapıyor ya. Böyle bir oyun yok. <laughs> Atomik bomba diye bir şey yok. Attım bombayı. Buraya attım. Burada bazı kişiler ölecek de. Çok kötü öldüm. Bitiriş bir de şey yapıyor ya. Yok, bitiriş değil de normal şey yapıyor. Ben öldürmeyin abi artık ya, yeter. Bıktım. Videoyu da bitirsem mi ya? Bitirebilirim birazdan. Amın tükürdüklerimin eşekleri, videoyu bitireceğim. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ablacığım. Ablacığım, ablacığım, ablacığım.